Kıymetli belediye başkanımıza bizi kırmadığı için akşamın bu saatinde toplantısını yarıda kesip gençlerle hemhal olduğu için canı yürekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kıymetli belediye başkanımız Battalgazi bölgesinde gençlik çalışmalarını yaptı ve hala sürdürmektedir. Battalgazi bölgesinde birçok gençlik merkezini, e, projelerini yerine getirdi. Bunlardan bir tanesi Orduzu'da, Hanım'ın Çiftliği'nde, Çoşnik bölgesinde kardeşimiz az önce söyledi. E, sosyal yaşam merkezimiz var. Orada havuzumuz var. Birçok kardeşimiz burada e, o e, sosyal yaşamdan, Göztepe'de yapılan yarı olimpik havuzdan yararlanmış durumda. Sayın Başkanım, ben genç kardeşlerim adına teşekkür ediyorum. Biz bu kardeşlerimizle birlikte Orduzu'da yapılan halı sahada maçlar düzenledik. Yine sizin yapmış olduğunuz havuzlarda e, havuz etkinlikleri düzenledik. Sizin yine desteğinizle birlikte piknikler düzenledik. Genç kardeşlerim, bunun önem ve hassasiyetinin yerinde olduğunu düşünüyorum. Ben e, en kalbi duygularımla size çok çok teşekkür ediyorum başkanım. İyi ki varsınız.
iki bin birde AK Parti'nin kurucuları arasında bulunan bir abinizin, amcanızın, abiniz demek daha hoşuma gidiyor çünkü biraz daha kendimi genç hissediyorum. Ee, o dönemde başladık. Ee, partimiz, o gün teşkilatımız bize nerede görev verdiyse başımız üzerinde deyip yolumuza devam ettik. Şu an nasıl bizim genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız dünyada öncü ilkleri yapıyorsa biz de onun ekibinde isek, onunla beraber yol yürüyor isek bizim de aynı şeylere talipli olmamız lazım. Talipli olursanız arkadaşlar başarırsınız. Hayatınız güzelleşir, dünyanız güzelleşir. Dolayısıyla dünyanız güzelleşirken güzel bir ortamda ahiretinizi de güzelleştirmiş olursunuz. Gençlik merkezi oluşturacağız. İlk gençlik merkezimize arkadaşlar şeyde oluşturduk, hanım çiftliğinde. Gençlerimize, onlara sahip çıkalım. Şu an orada iki bin, üç bin tane öğrencimiz süreli olarak gelip orada hem ders çalışıyorlar, hem sanatsal, kültürel etkinlikler, etkinliklerde bulunuyorlar, faaliyette bulunuyorlar. Orada hocalarımız var vesaire. Dolayısıyla biz sizleri korumak, size sahip çıkmak için orayı açtık. Bu gençlik merkezlerinin sayısını arttırmamız lazım. Sportif anlamda gençlerimize hitap etme noktasında biliyorsunuz Çöşnük'te orada gençlerimize yaklaşık iki bin insanın istifade edebileceği ve birçok aktivitenin, etkinliğin içerisinde olduğu bir merkezimiz var. Yine bu yetmez dedik, çevre yolun altında bir yer açmamız lazım. Getirdik, ne yaptık? Göztepe'de bir yarı olimpiyat. Yeryüzünde gezin. Gezin ki geçmiş insanların akıbetleri nasıl olmuş? Nasıl yaşamışlar, sonuçları ne olmuş? Hani Ağustos böceği gibi yaşayanların sonu ne olmuş? Karınca gibi yaşayanların sonuçları ne olmuş? Ve bunu akledin, öğrenin diyor. Kur'an-ı Kerim sürekli bize birçok yerde bunu ifade ediyor. Biz de tarihi mekanlarımızı gezeceğiz. Ecdat ne yapmış? Eski Malatya Gençlik Merkezi için orada bir tane beş katlı bir bina var. Orada inşallah o beş katlı binanın şu an çalışmasını yapıyoruz. Yaptığımızda e, eski Malatya'daki tüm vatandaşlarımızı, güzel gençlerimizi, hem yaşlarımızı orada beceri kursları falan açacağız. E, sertifika vereceğiz. Beş katlı bir yer. Çok güzel bir merkez olacak inşallah.